Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle diş fırçalama etkinliği yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz bir adet diş görseli. Bu diş görselini P V C kaplayabiliriz. Eğer elimizde P V C olanağı yoksa şeffaf dosyanın içerisine koyarak da bu etkinliğimizi yapabiliriz. Daha sonra bir yapıştırıcı, bir tane diş fırçası, bir tane makas, bir tane kalem ve bir miktar keçe. Şimdi etkinliğimin yapımına geçiyorum. Önce keçemden küçük bir parça keserek diş fırçama yapıştırıyorum. Daha sonra keçemi diş fırçasına yapıştırdım. Ve sıra geldi eğlenceli kısma. Dişlerimin üzerine kirler yapıyorum. Ve şimdi bunları temizleyelim. Yukarı, aşağı, yukarı, aşağı. Dişlerimdeki kirleri temizliyorum. Sağa, sola, sağa, sola, yukarı, aşağı ve dişlerimi temizledim. Bizler de yemeklerden sonra dişlerimizi fırçalamayı unutmayalım. Etkinliğimi dinlediğiniz için teşekkür ederim.